Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte TürkNet'in sunmuş olduğu GigaFiber hakkında konuşacağız. GigaFiber nedir? GigaFiber'e nasıl başvurabiliriz? Şimdi isterseniz videomuza geçelim. TurkNet belli bir süredir kendi altyapısı üzerinden kullanıcılarına GigaFiber sunabiliyor. Hız olarak gigabit hızlara ulaşabildiği için marka bu kısmı GigaFiber olarak adlandırmış durumda. bin megabit indirme, bin megabit de yükleme yapabileceğiniz anlamına geliyor. Türkiye'nin hız ortalaması düşünüldüğünde bu hızın oldukça yüksek olduğunu söylememiz doğru olacaktır. Özellikle bu hizmetin TürkNet'in diğer hizmetlerinde olduğu gibi taahhütsüz ve limitsiz olarak sunulması rakipleriyle kıyaslama yapılınca bu hizmeti öne çıkartabiliyor. Peki GigaFiber hizmeti ne kadar? Özel modem için ek bir ücret ödemeye gerek var mı? GigaFiber hizmetini kullanmak için ayda ödemeniz gereken tutar yüz otuz dokuz lira doksan kuruş oluyor ve modem için ek bir ücret ödemiyorsunuz. Bu sayede gigabit hızlara kolayca ulaşabilirsiniz. Fiyata baktığımız zaman bize sunulan internet hızına bakıldığı zaman gerçekten çok iyi bir fiyata sahip olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yükleme hızının bin megabitte tutulması önemli. Çünkü bazı sağlayıcılarda biz neyi görüyoruz? Evet, bin megabit alabilsek bile ki çok nadir yerlerde bu var. Upload hızımız elli, otuz, kırk, yirmi seviyelerine geziyor. Burada TurkNet tarafı simetrik olacak şekilde bir hizmeti sizlere sunarak hem yükleme tarafında hem indirme tarafında daha güzel deneyimler elde etmenizi sağlıyor. Peki GigaFiber hizmeti hangi illerde şu an için kullanılabilir durumda? Burada İstanbul, Ankara ve İzmir'i görüyoruz. Şu an için altı yüz binden fazla hanede bu hizmet kullanılabilir durumda. Peki benim altyapım GigaFiber destekliyor mu? Bunu nasıl öğrenebilirim? Şimdi isterseniz sorgulama ekranına geçiş yapalım. Sorgulama ekranına erişmek için Google'a turknet gigafiber yazıyoruz. Daha sonra karşımıza GigaFiber istiyorum kısmı çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman ekranımız açılıyor ve sorgulama ekranına erişim sağlayabiliyoruz. GigaFiber istiyorum kısmına tıklıyorum. Ve bakın burada bana il seçmemi istiyor. Ben İstanbul Kozyatağı Kadıköy olarak seçeceğim. Bu ofisimizin adresi. Şöyle Kadıköy olarak seçiyorum. Mahallemiz Kozyatağı Mahallesi. Caddemiz Değirmen Sokak diye geçiyor burası. Binamız da No on bir Cemal Bey İş Merkezi. Dairede kırk iki. Burada şimdi şöyle bir durum var. GigaFiber hizmeti her noktada kullanılamıyor dediğim gibi. Biz şu an sorgulama yapacağız. Bakalım bizim altyapımız bu GigaFiber'i destekliyor mu? Hemen sorgulamamızı yapıyoruz ve karşımıza bir ekran çıkacak. Şu an için mesela bizim olduğumuz bölgede GigaFiber altyapısı bulunmuyor. Ancak sizin eğer altyapınızda bu destek varsa sizler talebinizi hemen oluşturabiliyorsunuz. Hatta altyapınızda bir GigaFiber desteği varsa onunla alakalı uyarı ekranı zaten sizler şu an ekranda görüyor olacaksınız. Bu ekran üzerinden de sizler gidip başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Eğer altyapınız GigaFiber destekliyorsa. Peki benim altyapım GigaFiber desteklemiyor ve ben buraya kayıt olmak istiyorum. Yani benim mahalleme de GigaFiber gelmesini istiyorum diyorsanız burada görebileceğiniz üzere bir kısım bulunuyor. Adresime GigaFiber istiyorum diye bir form doldurmanız gerekiyor. Mesela hemen biz dolduralım. Enes Değirmenci yazalım buraya. Şöyle e-posta adresimizi yazalım.
Hemen yazdım buraya e-posta adresimi de. Sonrasında G S M numaramı istiyor. Burada cep telefonu numaramı yazıyorum. Evet, şu an cep telefonu numaramı ve e-mail adresimi buraya yazmış oldum. Gelecekte TürkNet'ten gelsin bildirimlerimizi görelim. Ve adresimi GigaFiber istiyorum kısmına da tıklıyorum. Evet, şimdi cep telefonuma bir doğrulama kodu geliyor. Hani bunu bazı kişiler e, suistimal etmesin diye numaraları. Gelen doğrulama kodunu buraya giriyorum. Numaramı doğrulattım. Formu doldurduk ve karşımıza farklı bir ekran çıktı. İncelenmek üzere talebiniz alındı. Şimdi mahalle sakinlerinizle bunu paylaşın diyor. Talebinizi değerlendirip çalışmalara başlayacağız. Siz de talebinizi çevreniz ve mahalle sakinleriyle paylaşın. Onlarla çevrelerini duyursun. GigaFiber altyapı süreci daha da hızlansın. Yani bu ne anlamı geliyor? Daha fazla kişiyle başvurursanız bu internet altyapı kısmı daha hızlı bir şekilde sizlerin karşısına çıkabilir. Evet, bu videoda sizlerle birlikte TürkNet'in GigaFiber hizmeti hakkında konuşmuş olduk. GigaFiber hizmeti nedir? Nasıl başvurabiliriz? Bunları bu videoda öğrenmiş oldunuz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.